Arkadaşlar merhaba. Bugün Aksu köyümüzde vlog çekeceğiz. Aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Başlayalım. Görüyorsunuz arkadaşlar. Anlatmaya gerek yok zaten.
<laughs> Çok güzel bir şelale var burada. Bu arada arkadaşlar ölmedik, evet buradayız.
Arkadaşlar şu ileride güzel bir çeşme var. Orada su içeceğiz. Göstereceğiz size. Hadi gidelim.
Evet. Efsane baltayla üzerimize doğru koşuyor. Kaç Emir, kaç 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 kaç.
Ahmet'in aşağı.
Kaç. <laughs> Gidiyor. <laughs> Vay gidiyor. <laughs> Efsane bizi kovalıyor.
Evet.
Aa, yakalandık.
Bulmaca.
Evet, efsane Ahmet çıktı, görüyoruz.
<laughs> Çekimlere devam edeceğiz.
<laughs> Ahmet de ölmemiş. Esil Nehir öldü herhalde.
Yok, onlar da ölmedi.
<laughs>
<laughs>
Evet, su kaynağına geldik.
Arkadaşlar su çamurlu içecektik normalde. Normalde su çamurlu olmuyor zaten. İçiyoruz bizi buradan. Ama şu an üst taraftan topraklar şey yaptı da biraz.
Az sonra düzelir.
Al istersen taşları falan oradan.
Taş sıkıntı değil de topraklar şey oldu.
Buradan kayalardan mayalardan bir yerlerden sular geliyor buraya.
Biz onu içiyoruz. Doğal su yani.
Şöyle.
Çamuru gitmeye başladı su.
Burayı birikiyor.
Aynen bak çamur gitmeye başladı suyun. Biraz beklerseniz gider.
Sonra böyle geliyor.
Elimi yıkayayım bari, bir işe yarar.
Yıka yıka.
Burada aktıkça da temiz su oluyor yani. Çamuru gidiyor. Bu ağaç sudan çürümüş ha.
Baksana.
Evet, bayağı düzeldi ha.
Çok öyle. Ahmet gel dostum.
Ahmet Bey hala suyu kontrol ediyorlar. Tamam. Kolay gelsin. Hadi biz devam.
Kolay gelsin.
Etrafta daha gelecek çok yer var. Burası çok turistik bir mekan olduğu için.
Aynen geçen buradan turistler iniyordu hakikaten. Kurban Bayramı'nda.
Aynen, harbiden turist iniyor. Baltalı adam ne koşarak geliyor.
Açılmadı yoksa.
Bu arada o sahneler tamamen şaka amaçlıdır bak.
Arkadaşlar neredesiniz yoruma yazın. <laughs>
Evet, nerede olduğunuzu yoruma yazabilirsiniz.
Neyse.
Hain yine geliyor. Bu sefer de mızrak.
Şiş kebap.
<laughs> Şiş kebap özel.
Ah!
Mızrak fırlat.
Oraya bırak da şu dağa baksana ne güzel gözüküyor be.
Mızrak atacağım, mızrak.
Maşallah maşallah.
Yeni dikilmiş fındıklar, ağaçlar.
Biraz konuş Emir, kamerayı gösterince hemen susuyorsun lan.
Yo. Ha?
<laughs> Utanıyor.
Aynen.
<laughs>
Abi mızrak atacağım, çek.
Mızrak atar. Clash of Clans.
Hedefi vurdu mu derseniz hedef yoktu ki vursun.
Clash of Clans mızrak atar.
Yere attı. Evet, bilen bilir. Buranın geleneksel şeyidir kılıç savaşları. <laughs> Şaka şaka.
O kadar da değil de yapardı bile sopaları.
Oh, kaç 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 kaç. Of, kıl payı kurtulduk arkadaşlar ya. Of, canımız çıktı. Lan yine geliyor.
Lan
Geliyor.
Aa, yakalandım. Evet, bu dumanın hikayesini anlat bakayım Emir. Anlat bakayım.
Yıllardır yanan bir ateş vardı. Ama bu söndü. Yakın bir zamanda söndü. Ama hala,
Ama hala yağmur yağmasına rağmen hala duman çıkıyor.
aynen hala, hala duman çıkıyor.
Şaka şaka oğlum, biz şaka olduğunu bilmiyoruz mu sanki? <laughs> Yeni sönmüş bir ateş işte arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Şakasına. Emir kaçıyor. Aha, Esil'in Nehir'in ilk sesleri duyuldu. <laughs> Sesi çıkmıyor, kapatacak şimdi telefonu.
Esil.
Esil öldün mü? Esil değilim ben, Nehir'im Nehir'im. Ha, Nehir'miş lan. <laughs> Emir kardeşini tanımıyorum lan.
Evet, burada ben orak yapıyorum. Siz orada video çekiyorsunuz. Önce ısıtıyoruz orağımızı.
Arkadaşlar tamamen uyduruyor. Az önce zaten burayı çektik. Burada öyle bir şey yoktu. <laughs> Hem külde orak mı ısınırmış?
Böyle çöpleri üstüne at. Şimdi kıpkırmızı olacak.
Evet arkadaşlar. Bu rezaleti görmenizi istemiyorum.
Evet arkadaşlar, motor bakımı yapıyoruz. Bayır aşağı ama sadece fren yapıyor. Şu an.
Oh!
Bayır aşağı Mete, frene bassan yeter. İnşallah çok hızlı gitmeyiz.
<laughs> Bomboş işler.
Fren yapmak çok zor.
Buz gibi su içmeye geldik. Emir içecek. Evet, Emir gömüyor.
Önce bakıyorum. Demez demez.
Mis gibi. <laughs> Buz da gibi.
Öyle içme bak, solucan geldi.
Yok daha ne hiç, hiç, hiç abartmayın. Uf.
Eyvah, zehirleniyorum.
Emir su içme A S M R yaptı az önce. <laughs>
Arkadaşlar bugünkü videonun sonuna geldik. Aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.